Antalya Büyükşehir Belediyesi altı yüz kırk kilometrelik bir sahil bandına sahiptir. Bu sahil bandı içerisinde larva mücadelesi çerçevesinde sivrisinek ve diğer canlılara yönelik faaliyetlerimiz teknelerimizle aralıksız bir şekilde sürdürülmektedir. Yapılmakta olan mücadele yalnızca bin altı yüz personel ve iki yüz araçla karada değil, aynı zamanda altı yüz kırk kilometrelik sahil bandında da teknelerimiz ile gerçekleştirilmektedir. Yapılmakta olan bu çalışma her on günde bir düzenli bir şekilde devam etmekte ve larva mücadelesi ve uşku mücadelesi şeklinde sürmektedir. Sahil bandımızda gerçekleştirilmekte olan uygulamalar sabah saatleri yaklaşık olarak üçte başlayıp sabah saatlerinde altı gibi sonlandırılmaktadır. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak denizlerde gerçekleştirmiş olduğumuz mücadeleyi üç tane farklı teknemiz ile Manavgat, Antalya Merkez ve Kumluca bütününde aralıksız bir biçimde sürdürmekteyiz. Teknelerimiz ile yalnızca deniz sahillerimizde vektörle mücadele faaliyeti gerçekleştirmeyip aynı zamanda iç sularımızda da vektörle mücadele faaliyetini teknelerimiz aracılığıyla sürdürmekteyiz. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak tekneler ile yapmış olduğumuz vektörle mücadele faaliyeti ile kaynakta vektörle olan mücadelemizi hızlı bir şekilde çözüme kavuşturmaktayız.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.